Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Soccer Battle oynuyoruz. Arkadaşlar değişik bir oyun. Ben beğendim. Bakalım nasıl görelim. Hemen oyna diyelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, sağda şeylerimiz yazıyor. Değişik bir oyun. Bakalım ilk maçımız nasıl geçecek. Şuna kaydım, aldım. Arkadaşlar faul yok. Futbol oyunu. Şuna verdim. Şöyle kayalım. Aldım. Aldım. Hadi be. Alalım, pas at. Scott pas at. Vurdum. Gol. Bravo. Gol attık arkadaşlar. Hop vurdum buradan. Güzeldi. Çılgın yirmi üç adımız. Ben kaleci miyim? on kod geçti. Gel lan gel, pas atsaydı keşke. Hop duvar pası attım. Uy, Scott aldı. Scott vurdu abi. iki nil. Güzel vurdu burada. Vay dedim. Hop şöyle. Hop. Ben alacağım o topu, sen atamazsın. Sorun değil. Evet arkadaşlar kazandık. üç sıfır olunca herhalde bitiyor. Ve değişik bir şey kupa veriyor. Brawl Stars gibi. Ama bu daha değişik. Böyle nakit bilmem ne bilmem ne. Haberler. Bla bla bla. Savaşçı seç. Yükselt. Yükselt. Evet arkadaşlar devam edelim şuradan. Redbird. Shinobi. <clears throat> Vay diyelim yine. Gel gel gel, pas atsaydık keşke. Hop. Aldım. Al şunu. Ya. Bizimki. Hop. Al duvar pası. Uy güzel kaydı. Ben atayım mı? Vay. Diyelim. Güzel goldü. Adama pas attı, sonra kaydı adama. Lol.
Hop. Hadi be. Şunu şey yapalım. Hop aldım. Geç ileri geç, ileri geç. İleri geç. Vur vur. Ya hadi be, ben alsaydım bunu. Dönecektim adama. Tam. Güzel pasta. Vay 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 diyelim. Hop kayamazsın kardeşim. Al şunu. Şuradan. Ver pası. Redbird al şunu Redbird. Arkadaşlar bu arada çevrim içi bu. Allah. Yani öyle olması lazım. Koş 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 koş. Hop ben aldım. Hop bundan aldım. Hop kayarak gol. Kayarak gol attım arkadaşlar. Yani bunu böyle bitirmesem olmazdı. Tı. Şunun sesini biraz şöyle yapalım. otuz beş top verdi. Usta top falan. Bolt açıldı. Hüseyin Bolt. Hüseyin Bolt'un bu da diğer hali. Kız hali. Neyse bu karakterle devam edelim. Evet arkadaşlar bunda da oyuncu bulma var. Mesela dört kişi geldi şu an. Evet buldu hepsini. Şunu da atalım. Adamların adlarına bakıyorum bir yandan. Adam maç başlayınca benim hatam dedi. Sanki bir şey yaptı kötü. Neymar. Adamın adı Neymar ya. Aldım onu. Allah içimden geçti top. Ver ver ver. Hop. Neymar al Neymar. Neymar sen kayıyorsan biz de kayarız. Al kaleci al. Kaleci. Kaleci pası veremedi. Kaleci winner. Winner. Neymar dalma artık Neymar. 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 Hop. Allah. Gol yiyeceğiz ha. İleride baskı yapıyorlar. Güzel kaydım. Koş ona. Neymar. Uy güzel kayıyor. Hadi be yetişemedim. Şanssızlık diyelim. Teşekkürler. Ne alaka ya? Şanssızlık diyorum adama, adam diyor ki teşekkürler. Tövbe.
Here we go. Hop. İçlerinden attım. Neymar'a verdim. Neymar. Neymar önüne aldı. Kırdım ayağını. Allah, koş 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 koş. Hayır, yedik. Winner ya. Winner pas vermedi. Yok, Winner'ın hatası. Seppe benim hatam dedi de yok. <clears throat> Winner'ın hatası. Sorun değil diyelim. Harika takım oyunu. Onlara mı diyorsun, bize mi diyorsun? Hadi vur vur. Seppe. Vay diyelim. Vay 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 koçum benim. Murhaf da baktı öylece. Harika yazayım. Adam moral bozsun. Pas ver, pas ver. Lan kardeşim. Hop hop. Çalımladım hepsini. Koş. Gol mü? Vurdum ve gol. Vurdum. Çılgın yirmi üç hattı yazıyor yukarıda da. Kayarak attım arkadaşlar. Neymar gel buraya Neymar. Neymar kaçıyor. Neymar'ı tutun. Tehlikeli o. Al, atan kazanır. Altın gol yapıyoruz. Hadi bakayım. Şunu aldım. Alamadım. Tam ver ver ver. Winner winner. Pasla ya. Winner. Hop Neymar. Neymar gel buraya. Neymar. Gel gel gel. Vurdum. Ve gol. Attım vallahi. Neymar orada bir şeyler yapıyordu. Duvar pas attı benim Seppi. Oradan. Golü vurduk sonra. Evet. Bu da şey kupa yolu. Tık. Şöyle bir şey yapalım. Ana başka karakter. İlk defa iki tane başka karakter. Aa bunlar Rus. Rus bunlar. Şuraya verdim. Anti-pro ölmedin mi? Yok. Anti-pro. Niye uzaklaştırmadı ki? Neyse bir şey olmaz. Şans da biraz da üç kişi vardı önünde. Sorun değil.
Ya oha, bana, bana bak. Ver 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 ver. Tamam, güzel güzel güzel. Şu adama vereceğim. Kaç kay. Ya. Adam falsolu attı mı? Tam açılıyoruz. Pas ver, pas ver. Adam beni indirdi ya. Düzgün pas atmıyor ki bu. Ben gittim. Tam gitmedi mi? Hop. Ya kim kime kayıyor hocam? Ya. Yedik mi? Yedik. Yemedik. Bir gitmedi be. Koş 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 koş. Hop kaydım. Almam lazım. Ondan aldım. Bundan alacağım. Hadi kalkın. O falsola atabiliyor. O nasıl oluyor ya? Bak onda kaldı hocam. Şans yok. Adam falsolu vuruyor. Hop kaydım lan. Koşun koşun. Adamlar kazanacak. Kazandılar mı? Hayır. Vuracağım. Vuruyorum. Yes, bir saniye kala. Bir saniye kala adamlar şu an çıldırdı. Bir saniye kala vurdum. Vay vay vay. Atan kazanır. Bak yine falsoladı. Ah. Kay kay kay. Hop ben de kaydım ve gol. İleri. İleri niye dedim? <laughs> Yedi vallahi golü. Hakem olsa delirtirdi burada. Hepsine faul. Neyse arkadaşlar, bu oyunun ikincisini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.